Birinci manştan sekiz ceza puanı getirmişti. Çok hızlı bir bitişte yapmıştı birinci manşta. En hızlı atlardan birisi oldu yetmiş dört virgül kırk altı saniye ile. Birinci manşın zaman kriteri seksen yedi saniyeydi. Çok hızlı bitirmenin ayrı bir avantajı yok bu yarışta ama doksan bir saniyenin üstünde bitirirse tabii ki ceza puanı alıyor. Duru Ersoy da yarışa başladı. dört ceza puanı geliyor. sekiz ceza puanı vardı şu ana kadar. dört daha ekledi. Toplam on iki ceza puanına ulaştı Duru Ersoy. Evet, seksen üç nokta altmış yedi saniyede bitirdi. seksen dört saniyede çok hızlı bir at Natil belli ki Duru Ersoy yönetiminde.
Duru Ersoy parkuru seksen üç nokta altmış yedi saniyede on iki ceza, finalde yirmi ceza puanıyla tamamladı.
Ama öte yandan engellerde de hatalar geldi. Toplamda yirmi ceza puanıyla bitirmiş oldu. Ve şimdi Hulki Karagül'le
Eyüp Saflı Tuncel sponsorluğunda koştuğumuz Atatürk Kupası finalinde yirmi üçüncü sıradaki binicimiz Hulki Karagül'le.
biraz sonra yarışacak olan binici Falco isimli atıyla yarışıyor.